Genel izleyici kitlesi için uygundur.
Vlog programının yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün neredeyiz? Bursa'nın simgesi haline gelmiş teleferikteyiz. Dünyanın en uzun teleferiğini hep beraber göreceğiz bugün. Teleferiğe dair merak edilen her şeyi de bugün ekranlara taşıyacağız. Hazırsanız vlog programı başlıyor.
Bursa'nın meşhur bülbülünü satıyorum. Bu da çocuklar için.
Şehir dışından ister karayoluyla ister deniz yoluyla Bursa'ya ulaştınız. Ardından yine toplu ulaşım araçlarıyla teleferiğin merkezine gelmeniz çok kolay. Teleferiğin merkezinde indiğiniz anda hemen karşınızda zaten teleferik kalacak. Ama hafta sonu gelirseniz, resmi tatillerde gelirseniz, keza artık hafta içi de çok kalabalık ama burada arkamda gördüğünüz sırayı Beklemek zorundasınız. Ama aldığımız bilgilere göre sıra çok uzun sürmüyormuş. Ortalama 20-25 dakika kadar bir bekleme süresi oluyormuş. Ama kuyruk o kadar uzun ki ben bu sıranın hiç 20-25 dakika olacağını düşünmüyorum. Ama yine eşinizle, dostunuzla, ailenizle gelirseniz eminim ki teleferiği bekleme sırası da gayet keyifli geçecektir. Biz buraya geleli ortalama yarım saat oldu. Yarım saatte sıra daha da fazla uzadı ve her geçen dakika sıra daha da aşağılara doğru gidiyor. Gördüğünüz gibi burası oldukça kalabalık. Merhabalar.
Merhaba.
Nereden geliyoruz?
İstanbul'dan geliyoruz.
İstanbul'dan. Nasıl geldik İstanbul'dan?
Araçla geldik.
Kendi aracınızla geldiniz. İlk kez mi bineceksiniz teleferiğe?
İlk kez geliyoruz ama aşırı yoğun. Bu kadar yoğunluğu hani hiç düşünmedik. Bayağı yoğunmuş. Şimdi hani beklesek mi, gitsek mi diye de düşünüyoruz aslında.
Kaç dakikadır bekliyorsunuz?
45 dakika, bir saat oldu neredeyse ama en az bir saat daha bekleyeceğiz herhalde.
Bir saat beklediyseniz artık bir saat daha beklersiniz herhalde.
Evet, yani artık o kadar yol geldik. Boş elimiz dönmeyelim diye artık mecbur bekliyoruz yani o atmosferi yaşamak için.
Peki ilk kez mi bineceksiniz?
Yok, ben ayda zaten 3 kere geliyorum.
Ayda 3 kere. İstanbul'dan mı geliyorsunuz?
Evet, turizmciyim ben zaten.
Vay, süper o zaman. Siz bol bol biniyorsunuzdur. Bu sefer ailece, arkadaşlarımızla mı, ailemizle mi?
Bu sefer aileyle geldik.
Bu sefer tadını çıkarmaya gelmişiz. Çalışmaya değil yani. İyi eğlenceler diliyoruz. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Teleferik sırası beklerken aslında çok fazla sıkılmıyorsunuz. Çünkü burada eski telesiyej ve eski teleferiğin orijinal hallerini sergiliyorlar. Şu anda içinden çıktığım telesiyejin tamamen eski orijinal hali. Bu telesiyej yıllar yıllar önce Çobankaya ve Sarıalan bölgesinde hizmet veriyormuş. Telesiyejin hemen yanında da en eski teleferiğin orijinal hali var. Biz de şu an onun içindeyiz. Bu teleferik ortalama 40-50 kişi kadar taşıyormuş ve bu 40-50 kişinin tamamı ayakta gidiyormuş. 1963 yılında başlamış hizmet vermeye, 2012 yılında ise hizmete son vermiş. 2 yıl sonra ise tam 2014 yılında teleferik tamamen yenilenerek şu anda hayatı hizmet vermeye devam ediyor.
Şu anda tabii 8 kişilik teleferikler ve herkes oturarak gidiyor. Oldukça konforlu. Dediğim gibi bu biraz daha zahmetliymiş. Teleferiğin içinde de teleferiğin en eski hallerinin görsellerini görebiliyoruz burada. Eski hat 4,5 kilometreymiş. Şu anda yeni hatsa tam 9 kilometreye çıkmış. Dediğim gibi o 2012 yılına kadar işte şu anda gördüğünüz teleferikler hizmet veriyormuş. Artık 2014 yılında da istasyonlar ve teknolojik altyapısı tamamen yenilenerek bambaşka bir yolculuk sunmak üzere yeniden hizmete başlamış. Teleferik sırası beklerken sıkılmıyorsunuz demiştik. Arkamda gördüğünüz DJ burada teleferiğin girişinde sabah saatlerinden akşam saatlerine kadar müzik çalıyor. Teleferik sırasını beklediniz. Eski teleferiğin orijinal halini, eski telesiyejin orijinal halini gördünüz. Müziğinizi dinlediniz ve ardından geldiniz bilet gişesine. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, sağ olun, çok iyiyiz.
Biraz üşüyor gibisiniz.
Yok, yolcu böyle olduğu sürece çok iyiyiz.
Aa, süper.
Maşallah yolcumuz bol. Böyle özel günlerde, bayram günlerinde, yılbaşı günlerinde, resmi tatil günlerinde yolcumuz epey fark ediyor. Şükür Allah'ımıza bu günleri bekledik. Kar da yağdı. Bizim için kar demek, kar demek, para demek, müşteri demek. Yani memnunuz.
Yeni yılın ilk haftasında yoğunluk var. Peki bundan sonraki süreçte sömestr'da da mutlaka yoğunluk olacaktır ama sömestr'a kadar yine bir yoğunluk olur mu?
Tabii bekliyoruz yoğunluğu. Sömestr tatili boyunca yoğunluğumuz bu şekilde devam eder. İstanbul özellikle biz İstanbul'un arka bahçesi diyelim. Gerçekten Bursa İstanbul'u ağırlıyor burada. Eskişehir'den, yurdun tüm kesimlerinden ve de yabancı ülkelerden, özellikle Orta Doğu ve Uzak Doğu'dan yolcumuz çok. Onlar buradan çok memnun. Uludağ'ımızdan memnun. Kar oldu mu daha da artıyor yolcumuz. Onun için bu mevsimde Aralık'ta zaten kar her zaman oluyor. Bazen ocağa kayıyor. Sezonumuz da biraz ocağa kayıyor ama bu sene biraz daha erken oldu. Aralık ayında başladık. İnşallah <laughs> böyle de devam eder.
Ersoy ben, Bursa Teleferik Pazarlama Müdürüyüm.
Evet, teleferiğin hikayesini bir de sizden dinleyelim.
Bursa Teleferik 2014 yılından beri hizmet vermekte. Toplamda tesisimize 144 adet kabin bulunmakta. Direkt şehir merkezinden 9 kilometrelik bir hat ile kayak merkezine kadar şehirden misafirlerimizi 22 dakika gibi bir kısa sürede Uludağ'a çıkartıyoruz. Aslında Bursa Teleferik Uludağ ulaşım için büyük bir konfor, çok da güzel bir deneyim. Burası aynı zamanda dünyanın tek halat ile 9 kilometre en uzun teleferik hattı. İşte karadan Uludağ'a çıkmak normalde işte kışın, sömestrda ve yoğun hafta sonlarında 2-2,5 saati geçerken teleferik ile sadece 22 dakika sürmekte. Misafirleri de bu gerçekten çok güzel bir deneyim, unutamayacakları bir gün yaşatıyor. Kabinlerimiz komple panoramik cam kabin şeklinde. Yani misafirler yukarı çıkarken fotoğraf çekinebilecekleri, güzel anılar bırakabilecekleri bir gün yaşıyorlar. Manzara gerçekten çok güzel ve bugün de çok güzel kar yağdı. Her yer bembeyaz. Tam olarak doğanın ben buradayım dediği yer yukarısı. Kabinler içerisinde de işte gökyüzüne gitmek gerçekten çok güzel bir deneyim yaşatıyor misafirlerimize. Yani İstanbul'dan gelen ya da Bursa'da ikamet eden misafirlerimiz genelde teleferik tercih ediyor. Çünkü karayolundan yukarı çıkmak çok zor ve şu an zincir takma zorunluluğu da var karayolunda. Bu da ekstra bir zahmet yaratıyor Uludağ'a çıkmak isteyen işte yerli yabancı turistlere. Biz yerli yabancı tüm turistleri teleferiğe bekliyoruz.
Peki fiyatlar nasıl?
Fiyatlarımız gidiş dönüş tam 500 TL, öğrenci 200 TL, 250 TL.
Peki. Durak olarak direkt ikinci bölgeye mi çıkıyor yoksa bir ara durak var mı?
Sarı alanda bir istasyonumuz var. Orada inip direkt diğer hatta biniyor misafirlerimiz. Uludağ ikinci bölgeye direkt teleferikle çıkabilirler. Direkt kayak merkezine kadar çıkıyoruz.
Sarı alanda inen vatandaşlar orada neler yapabilirler?
Sarı alan bizim ilk istasyonumuz. Sarı alanda yemek yiyebilecekleri çok güzel yerler var. Orada kızak yapabilecekleri bir kızak alanı da mevcut. Bu sene açıldı hatta.
Yürüyüş yapabilirler doğanın içerisinde. Kar motoruna binebilirler. Sucuk ekmek yapabilirler. Yani bu şekilde.
Peki sarı alan ve diğer durak arasında ne kadar mesafe var?
Sarı alan rakamımız 1630, Uludağ 1820 rakım. Arasında da tam 4,5 kilometre mesafe var. Süre olarak da 10-12 dakika falan sürüyor Sarı Alan'dan tekrar Uludağ hattına çıkmak. İşte kayak merkezi dediğimiz alan Uludağ istasyonu oluyor. Sarı alan ara istasyonumuz oluyor.
Biletlerimizi aldık. Biletlerimizi alırken ben bir de kendime kulaklık aldım. Çünkü burası gerçekten çok soğuk. Çok iyi giyinip gelmeniz gerekiyor. Şimdi teleferiğe bineceğiz. İlk durağımız Sarı Alan, ikinci durağımızsa Uludağ Oteller Bölgesi. Teleferik yükseldikçe Bursa yavaş yavaş ayağımızın altına seriliyor. Şehrin kalabalığı geride kalırken yerini sessizliğe ve beyaza bırakan bir manzara alıyor. Ağaçların üzerini kaplayan kar, Uludağ'ın kış yüzünü tüm güzelliğiyle ortaya çıkarıyor aslında. Bu yolculuk sadece bir ulaşım değil, aynı zamanda kısa bir mola. Şimdi Sarı Alan'da indik. Sarı Alan'dan Uludağ'a ulaşmak için bu Sarı Alan bölgesinde teleferikten teleferiğe aktarma yapmamız gerekiyormuş. Biz de yeni öğrendik. Sarı Alan'da indiğiniz anda sizi böyle kocaman bir çarşı karşılıyor. Burada mis gibi salep kokuları var. Aynı zamanda bot, mont gibi aradığınız araç gereçler var. Turistler için yine burada buzdolabı magnetleri görüyorum. Fiyatlar da aslında makul diyebiliriz. İlk durağımız olan Sarı Alan bölgesindeyiz şu anda. Aktarma yapmadan önce bir önce gelip Sarı Alan'ı da görmek istedik. Bu bölgede inenler genelde yemek yemek için ve fotoğraf çekilmek için iniyorlar.
Uludağ 2. Oteller bölgesine an itibariyle iniş yaptık. Burası bizi oldukça şaşırttı. Çünkü çok uygun bir tesis. Burada hem restoranda yemek yiyebilirsiniz, hem kafesinde kahvenizi içebilirsiniz. Aynı zamanda kendi evinizden termosunuzla getirdiğiniz kahvenizi de bu sıcak ortamda, bu manzaranın karşısında içebilirsiniz.
Şu an Uludağ istasyonundayız. Rakım burada 1820. Teleferiğin son istasyonu burası. Uludağ'ın da ikinci bölgesi. Yoğunluk devam ediyor yılın ilk haftasında Uludağ'da. Şu anda da Happy Hour'umuz var. Hafta sonları ve sömestr boyunca her gün olacak. Saat 1 ile 4 arasında. Yerli yabancı tüm misafirlerimizi Uludağ bu eğlenceye bekliyoruz.
Biz de Happy Hour partilerinin olduğu yere geldik. Biraz DJ'den müzik dinledikten sonra şimdi biraz gezeceğiz. Bakalım etrafta neler var, neler yok. Gene bir aile var burada. Bir ailemiz fotoğraf çekimi yapıyor. Merhabalar.
Merhabalar.
Nereden geliyoruz?
Bursa'dan geliyoruz.
Teleferikle mi geldik?
Evet, teleferikle geldik.
Nasıl geçti yolculuk?
Biraz bekledik ama değdi yani. Gayet güzel.
Sizce kaç derecedir bugün?
Yani şu an eksi 10, eksi 10 vardır.
-11, doğru bildik sayıları. Evet, evet. <laughs> Ailece geldik. Yolculuk güzel miydi?
Misafirlerimiz var. Onlar da Fıstıklı'dan geldiler.
Aa, süper.
Evet, Gemlik Fıstıklı köyünden geldiler. Onları gezdirmeye getirdik hem de gezmeye geldik çoluk çocuk öyle. Gayet güzel. Devamlı her sene çıktığımız, her sene geldiğimiz yer.
Efendim bir vlog programının daha sonuna geldik. Bugün sizlere Bursa'nın simgesi haline gelmiş olan teleferiğin tüm merak edilen detaylarını aktarmaya çalıştık elimizden geldiğince. Şunu eklemek istiyorum. Teleferiğe geldiniz, çıktınız, aşağı indiniz. Dönerken sevdiklerinize bu küçük teleferiğin hediyeli kutularından almayı unutmayın. Yeni bir vlog programında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.